İçimde sessiz bir çığlık var. Vazgeçmiş o yar. Dostlar dostlar. Yüreğimin kıyısında sancı var. Halime acıyan bir garip anam var. Beddua edemem, kıyamam ki. Çek silahı daya, bitir bu Taner'i. Ecelim olsa lan çeksene tetiği. Kim sevdi seni benim gibi? Göz pınarlarım kurudu uğruna. Gömdüm mazi geçen yıllara. Affetmek mahsustur Allah'a. Sen Allah mısın? Susma susma. Bir gerçek var, saklayamam. Ben sana Allah gibi tapamam. Disko var mı? Hiç anlamam. Sevmiyorum seni lan. Yalan, yalan, yalan. Seni ilk gördüğüm o an var ya, aha, unutamam. Henüz bir çocuktum. İki duyguyu bir anda yaşamıştım. Hani seni ilk gördüğümde eve gitmemiştim. Geç vakte kadar beklemiştim ya kapında. <laughs> Babam çok kızmıştı. Ve hayatımda ilk defa bana bir tokat attı. İnanır mısın? Hala o tokat attığı yer acıyor. Ama acıyı çok seviyorum. Neden biliyor musun? O acıyı her çektikçe aklıma sen geliyorsun. Sen! Ey sevgili! Ben senin için nelerden geçmedim ki? Varsın bir tokatla babam atsın. Şimdi arkama dönüp baktığımda gülüp geçiyorum. Çünkü ben o çocukluğumda sevdiğim kızı seviyorum. Asi Style'la 2011 Gaziantep Rap Time, Anlamsız Duygular Record, Beat by Notesaka.